Nereden biliyorsun eşimin güzel olduğunu?
Gördüm diyorum.
Ha. E
E, E'den sonra B gelir.
eşimi beğendin yani.
Evet.
Ne, nesi?
Allah mutlu etsin.
Sağ ol. Nesi güzel?
Bırak güzelliğini de ahlakı güzel olsun.
İşte ay nereden güzel? Ne yani bir anlamadım. Ne neden güzel diyorsun? Ne, neresi güzel?
Kimin? Eşinin mi?
Ha.
E onu ben bilirim sen.
E, anlat da ben de bileyim ya.
Oo, sen bilmiyor musun koca o şeyin, karının şeyini?
Güzel olduğunu.
Evet. Neyse geçmiş boş ver.
Nesini beğendin karımın? Söyle bakayım.
He?
Nesini beğendin?
Güzel. Bir defa güzelliğini beğendim. İkincisi, ikincisi bilmiyorum. Daha yorum yapmadım.
İyi bakalım. Kayınvalide gelinini beğenmiş yani. Pek nadirdir.
Evet. Allah hatırlamıyorum. Bakayım söyle de hatırlayayım.
Serdar büyük oğlun.
Serdar. Ben mi doğurmuşum onu?
Evet.
Aa.
İkincisi Orhan.
İkincisi Orhan.
Üçüncüsü?
Kim? Okan.
Evet.